Güleç surat C Z N Burak kimdir? Gerçek adı Burak Özdemir olan C Z N Burak bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Hatay Medeniyetler Sofrası adlı lokanta zincirinin sahibidir kendileri. Arap ve Anadolu mutfağına ait yemekleri kameraya karşı gülümseyerek sunması sosyal medyada büyük ilgi topladı. Sen işini biliyorsun abi. Bununla da sınırlı kalmayan C Z N Burak birçok ünlü ismi işletmesinde ağırlamış, onlara imza hareketi olan pide üzerine isimlerini yazdırarak pozlar vermiştir. Sosyal medyada iyice popülerlik kazanan C Z N Burak böylelikle paranın dibine vurmuştur. Biraz önce söylediğim gibi sen işini biliyorsun abi. Hem işte hem de aşkta kazanan bu abimizin TikTok fenomeni Aslı Güler ile birlikte olduğu çıkan haberler arasında. Ayrıca Özdemir'in Cüneyt Arkın filmlerine ilgisinin olduğu da bilinmekte.